Bir yığın toprakla bir parça mermer, üstünde yazılı yaşınla adın. Başucunda matem renkli serviler, hüznüyle titreşir sanki hayatın. Seni gömdük anne yıllarca evvel gözyaşlarımızla bu ıssız yere. Kimsesiz bir akşam ziyaya bedel, matem dağıtırken hasta kalplere. Bugün Anneler Günü dostlar. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Annem için şiirinden bir alıntı. Bugün Anneler Günü dostlar. Kadınlar zayıftır ama anneler güçlüdür. Bugün edebiyat laboratuvarına gireceğiz. Sanatçılarımız üzerinden anneye ve anneliğe dair ufak bir sohbet gerçekleştireceğiz. Nakiye Hanım vefat ettiğinde küçük oğlu sekiz dokuz yaşlarındaydı. Bu küçük çocuk annesinin ölümünü, cenaze hazırlıklarını, komşu kadınların eve gelişlerini ömür boyu unutamamıştır. Hep gözlerinin önünden gelip geçmiştir. İlk dakikalar o çocuk kalbiyle annesinin ölümüne pek inanamasa da mahalle camisinden yükselen sela sesiyle o çocuk kalbiyle artık annesinin ölümüne inanmıştır. Ve bu küçük çocuğun hayatı boyunca en büyük hayıflanması ise elimde annemin bir fotoğrafı dahi yok. Halbuki ona her özlediğimde doya doya bakmak isterdim. Eyvah eyvah. Bu küçük çocuğun elinde annesinin fotoğrafı yok ama annesi için yazmış olduğu bir şiir var. Bakın ne diyor. Annemin naaşını gördümdü. Bakıyorken bana sabit ve donuk gözlerle acıdan çıldıracaktım. Aradan elli dokuz yıl geçti. Ah o sabit bakışlar el an yaradır kalbimde. Bu küçük çocuk kim biliyor musunuz? Yahya Kemal Beyatlı. Edebiyatımıza babalar için de şiirler yazılmıştır. Mesela ilk aklıma gelen Cemal Süreyya'nın Sizin Hiç Babanız Öldü Mü? Cemal Süreyya küçük yaşlarda annesi Gülizar Hanım'ı kaybeder ve tüm sevgisini babasına verir. Babası da oğluna verir. Arada güçlü bir baba oğul ilişkisi tesis olunur. Ve belki de bana göre annesine vereceği sevgiyi babasına verdi ve aradaki güçlü baba oğul ilişkisi bundan kaynaklanmış oldu. Yine diğer Can Yücel. Büyük şaire sorarlar. Niçin babanızı anlattınız, anneniz için şiir yazmadınız? Hani diyor ya, ben hayatta en çok babamı sevdim. Ve büyük şair aynen şöyle der. Ben annemi anlatacak kadar henüz şair olamadım der. Cevap müthiş. Dostlar, edebiyatımızda anne ile ilgili çok örnek var. Ahmet Haşim'in mesela Dicle kıyılarında annesi el ele tutuştuğu akşamları mı anlatayım? Cahit Sıtkı'nın pansiyon odalarında annesine duyduğu özlemi mi anlatayım? Ziya Osman Sabah'ın Misak-ı Milli'nin otuz yedi şiirinde annesi birlikte mutlu bir aile tablosu çizdiğini mi anlatayım?
Mediye Hanım küçük kızı Selma'yı kaybeder. Bu vefat kadının sağlığını bozar. Önce beyin humması, sonra vereme yakalanır. Beyin, beyin hummasını atlatır, verem için de tedavi için yurt dışına gider. Belki de her gidişinde geride bıraktığı çocuğu annesi için tedirgin olmuştur, endişelenmiştir, korkmuştur. Ve o çocuk annesi için bakın şu dizeleri yazmıştır. Gözlerinde aksi bir derin hiçin, kanadın yayılmış çırpınmak için, bu kış yolculuk var diyorsa için, beni de beraber al anneciğim. Ve bu çocuk annesine hayran, annesine düşkün bir çocuktur. Ve aynen şu ifadeyi kullanmıştır. Hayata değerini, hayata dair ne aldıysam bu masum ve mazlum kadından aldım diyerekten annesine hayranlığını bildirir. Ve bu çocuk kim biliyor musunuz? Necip Fazıl Kısakürek. Annelik yavruları için koca bir vatan gibidir. Sığınılacak limandır. Anne yüreği Temmuz gülüşlüdür, yağmur yüreklidir. Annelik çocukları için gerçekten de az önce de dediğimiz gibi sığınılacak koca bir limandır. Gurbetten sılaya dönüşlerimizin en tatlı heyecanıdır. Bakın Cahit Sıtkı ne demiş? Bir gün sılaya geldiğimde bir şeyler sezersen halimde hiç şaşmayasın anacığım. Başımı koyup dizlerine uzun uzun ağlayacağım bütün insanların yerine. Evet, Anadolu'da an- analarımızın dizleri bizler için şefkattir. Bizler için mutluluktur. Bizler için yorgunluğumuzun gittiği yerdir. O yüzden annelik sebahattır, sabırdır, sevgidir. Marifettir, metanettir. Annelerimizin dizi derken bakın Ahmet Erhan ne demiş şiirinde. Ben geldim anne. Üstüm başım uzak yolların tozlarıyla perişan. Çoktan paralandı ördüğün kazak. Üzerinde yeşil nakışlar olan. Anne ben geldim. Ağdaki balık bardaktaki su kadar umarsızım. Dizlerin duruyor mu başımı koyacak? Anne ben geldim. Oğlun hayırsızın. Evet, analarımızın dizleri bizim için şefkattir, bizim için mutluluktur, bizim için sığınılacak bir limandır. Evet dostlar, bugün anneler günü. Annesi yanında olanların mutluluğuna bir tebessüm, annesi çok uzaklarda olanların hüznüne haldaş olmak istedik. Evet, kadınlar zayıftır ama anneler güçlüdür. Victor Hugo gerçekten de anneliğin gücünü çok güzel bir şekilde bizlere anlatmış. Bugün anneler günü. Başta annemin ve tüm annelerin bu anlamlı gününü kutlarım. Sağlıklı ömürler dilerim hepsine. Sağlıcakla kalın.